Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul içi, yarın okul içi şekerleri hazırlayacağız. Yarın okulun ilk günü. Yarın benim okulumun ilk günü. İşte ilk şekerimiz diyor. Arkadaşlar, ilk şekerimiz. Şimdi de ikinci şekerimiz. Anne birlikte çekiyorum. O açmama yardım ediyor arkadaşlar. İşte bonibonlar.
Dener.
Arkadaşlar, bonibonlar. Sakızlar arkadaşlar.
Aldık bunlar da bunların kutusu yırtıldı.
Dondurma.
Bile torba içeri.
Arkadaşlar, torbayla döküyoruz. Arkadaşlar.
Muhammed'in şeker şey çok büyük olduğu için biz çok fazla şeker hazırlıyoruz.
Maçlı.
Topluyor.
Yapsana onu bana.
Şimdi tut onu teble, hadi ben doldurayım. Zere sen mi doldurmak istiyorsun?
Ben.
Önce bir karıştıralım. Hadi karıştır onları şimdi önce.
Bir tane alabilir miyim?
Alabilirsin.
Dur, kolalı bir tane var idi, onu alayım. Şey nerede o?
Kolalı yok buyurun.
Aa, şey var idi var. Ha, çikolatlı.
Sen nerede zandın on karpuzlu?
Aa, kara o kara. Ha, tek kolalı.
Haydi başla doldurma.
Arkadaşlar, bir tane kaldım. Kendime bu. Arkadaşlar, peşim karpuzlusunu koyuyorum.
Böyle.
Aha. Aa.
Aa, tek tek değil, böyle doluyor bunlar.
Arkadaşlar, kısmı attım.
Paket açılmış.
Bakın o zaman ya onu da. Arkadaşlar, annem de yardım ediyor bana toplayıp.
Arkadaşlar sakızın da poşeti açılmış. Onu da yiyeceğim sonra. Ay bu benim.
Bu çok ağır oldu, taşıyabilecek misin sen bunu?
Bu ne bile?
Onu at. Aa! Oldu artık. Dur şimdi çekeyim onu. Seninle.